Merhabalar arkadaşlar. Hepiniz evime kanalıma hoş geldiniz. Bugün de yine böyle burçlarla ilgili yorumumuzda İkizler Burcu'nun e, falına bakacağız. Bakalım İkizler Burcu'nun ve yükseleni İkizler olanın e, bu haftaki burç yorumları nasıl? Evet, şöyle bak, kafamız çok karışmış bir kere. Çok karmaşık duygular içindeyiz. Yani böyle evet sevgilisi ya da partneri olanlar, evet çok seviyorsunuz ama kafanız o kadar karışık ki kimselere de e, güvenemiyorsunuz. Kafa karışıklığınızdan dolayı bakın ilişkinizde kötüye doğru e, yani böyle bu kafanızdaki düşüncelerden, kafa karışıklıklarından dolayı da ilişkinizi kötüye doğru götürüyorsunuz ama bunun farkında bile değilsiniz arkadaşlar. Kıskançlıklara böyle e, bu işte bu kıskançlıklardan dolayı e, ilişkiniz kötüye gidiyor. Bun, bunları düzeltmeniz lazım arkadaşlar. Biraz daha sakin olmaya, biraz daha böyle fevri davranmamaya çalışsanız sizin için daha iyi olur. Bakın burada bir erkek ve bir bayan görüyorum. Sanki böyle e, uzun boylu bir erkek ve ondan daha kısa boylu bir bayan. Sanki bu bayan erkeğin omuzuna yatmış da biraz e, böyle ağlar gibi çıkmış arkadaşlar. İnşallah sevinç gözyaşları olsun. Sıkıntıdan dolayı hiç kimse ağlamasın canlarım benim. Evet bakın burada ufak ufak kısmetleriniz var. Beş vakte kadar e, bir yerden gelecek olan, sanki bir böyle bir ticaret gibi, sanki böyle bir şey yapıyorsunuz ya da böyle evde bir şeyler satıyorsunuz da ondan gelecek olan ufak bir gelir var. Beş vakte kadar arkadaşlar. Bakın burada kapalı olan kilitleriniz açılmış. Yani bu günlerde böyle çok sıkıntılı zamanlar geçirmişsiniz. Ama inşallah bu sıkıntılı günlerinizde arkadaşlarım bir an önce atlatın. Bakın şurada çok güzel tertemiz bir kalp çıkmış. Evet sana kapılar açılmış, güzel bir kapıyı aralamışsın. Ama bu kapıyı sen böyle kendi evhamlarınla e, geri kapatmaya çalışıyorsun. Arkadaşlar biraz e, fevri davranmaya, davranmamaya çalışsanız daha iyi olur sanki. Evet biraz da fincanımızın içine bakalım canlarım. Evet biraz gözyaşlarımız var. İnşallah sevinç gözyaşı olsun. Bakın sıkıntılarımızdan yakın zamanda sıyrılacağız inşallah. Evet çok zor zamanlar geçirmişsiniz e, ama inşallah yakında her şey çok daha kolay olacak sizin için. Böyle zorlayıcı zamanlardan geçmişsiniz. Bakın evet hanemizin içine ay doğuyor. Bak bir şeyden dolayı böyle bir sanki bir haber almışsınız, bir şey olmuş da böyle birden yüreğiniz kabarmış bu durumdan dolayı. Ama şöyle düşünün, size e, birisi size bir dürüstlük yapmış. Böyle dürüstçe bir olay anlatmış. Ama siz böyle e, kendi işte fevri davranışlarınızdan dolayı e, biraz ona tepkiler göstermişsiniz. Ama böyle ne bileyim fazla da zorlayıcı olmamakta fayda var canlarım benim.
Evet, böyle sıkıntılı günlerinizi inşallah yakında atlatacaksınız. Böyle bak hanenin içine, ruhuna, hayatına ay doğmuş. Artık her şeyin daha da kolay olacağı, ol, yani daha kolay gelişeceğini, ilerleyeceğini göreceksin yakın zamanda. Bak burada bir kısmetim var. bir ve yedi rakamları çıkmış. Yani on yedi gün olabilir arkadaşlar. Yani ayın biri ve yedisi gibi de olabilir. Böyle bir kalabalık ortamlara gireceksiniz. Orada yeni insanlarla e, tanışabilirsiniz arkadaşlar. E, böyle sanki bu aralar tanıştığın insanlara biraz dikkat etmeni tavsiye ederim. Ya da böyle karşılaştığın insanlara böyle fevri davranışlar yapmamaya çalış arkadaşım. Böyle hep bu aralar sanki negatif insanları hayatına çekecek gibi görünmüşsün. İşte böyle bunlara dikkat etmende fayda görüyorum arkadaşım. Evet, böyle e, ufak ufak kısmetlerin var. Küçük küçük sevinçlerin, sevinçler yaşayacaksın. Sevinçli güzel olaylar yaşayacaksın. Sana bir yol görünmüş. Böyle uzun bir yola gidebilirsin. E, bence kimseye sataşma. Yani böyle etrafında tartışmalar falan olabilir. Böyle tartışmalı konular e, yaşayabilirsin. Bence kimseye sataşma. Temkinli olmanda fayda var arkadaşım. Eee... Böyle e, şöyle bir şey gördüm. Sanki böyle e, seni zorlayan böyle hatalar yapıyorsun. Bu hatalarını, yani şöyle seni zor duruma düşürecek hatalar. Yani kendince doğru olduğunu düşünüyorsun ama aslında böyle bir şöyle e, başını elinin arasına alıp da bir düşündüğün zaman bunların çok da doğru olmadığını göreceksin. Ve bu hatalarını daha net görmeye başlayacaksın canım benim. Evet, böyle bak yollar, çok yolların çıkmış. Evet, kilo vermeye çalıştığın bir döneme girmişsin galiba. Böyle e, çok da azimli bir şekilde kilo vermeye çalışıyorsun. İnşallah böyle rejimle, diyetle böyle güzel e, kilonu da verirsin. İnşallah. Vermişsin de biraz. Biraz daha vermen gereken kilo var sanki. Bunu çok kafana takar gibi görünmüşsün. E, evet, bu kilo olaylarını çok kafana takıyorsun galiba. Evet, biraz sağlığına dikkat etmeni tavsiye ederim. Bu kilo vermeden dolayı böyle tansiyonunla falan ilgili bir şeyler yaşayabilirsin. Yani böyle diyetisyenle falan kilo vermeye çalışsan sanki daha iyi olacak gibi. Evet, yani böyle evet yeni insanlarla tanışacaksın dedim ya, yeni böyle tanıştığın insanlara hemen güvenme. Biraz onları dene bence kendince. Zaten sen böyle kendince insanları denersin. Ya e, mesela bazı konularda denersin, ondan sonra güvenirsin o insanlara. E, yine aynı şekilde insanları bence denemende ve temkinli olmanda fayda var. Bak burada güzel bir kısmetin var, kocaman bir balık kısmetin.
Ee, böyle yolların falan çok çıkmış. Yollara falan çok gideceksin. Böyle hep e, yolların var yani. Evet, böyle arkandan iş çevirenler de çok arkadaşım. Bak, arkandan dönen dolaplara dikkat etmeni tavsiye ederim. Evet, dedik ya sağlık sorunlarına dikkat. Evet, bence bu aralar böyle belalardan uzak durmaya çalış. Böyle hemen bir kalabalık ortamda bir tartışma falan gibi bir şeyler duyarsın. Aman ha, sakın uzak dur canım benim. Sakın yaklaşma, böyle belalı belalardan uzak dur. Evet, böyle bir, bir e, biriyle de uzun zamandır böyle küs ve kırgın olduğum biri var. Sanki birisi aranızı bulmaya çalışır gibi çıkmış. Böyle e, küs olduğunuz, aranızın açık olduğu biriyle de e, yakın zamanda barışabilirsin arkadaşım. E, evet çok e, dualar et yani, çok dua, zaten inançlı bir insansın. Böyle kendini nazardan falan korumak için dualar et, etmelisin. E, kendini böyle güzel korumaya al. Evet, böyle böyle ailevi sorunlar yaşayanlar da, ailesinde bir takım sorunlar olanlar da inşallah bu ailevi sorunları e, düzelmeye başlayacak. Böyle her şey yavaş yavaş artık yoluna girmeye başlıyor. Bak burada iri yarı bir erkek var. Sizin bu belki böyle baba figürü gibi ya da anne gibi olabilir. Bununla da aranızda bir takım sorunlar e, çıkmış ama sanki siz bunları yavaş yavaş düzeltmeye başlamışsınız artık. E, sanki böyle e, kalp, şurada bir e, kırık bir kalp çıkmış, kocaman bir kalp, bakın göstersem görünür mü acaba? Evet, bakın şurada simsiyah ve kocaman bir kalp. Sanki böyle e, yanlış ilişkiler yaşayanlarımız da varsa sanki bu ilişkilerinin son bulacağı gibi e, bir anlamı var yani. Sanki bu ilişkiden kurtulacaksınız. Bu yaşadığınız yanlış ilişkinizde, ilişkinize de son vereceksiniz. Ama sakın üzülmeyin. E, bu ilişkiniz bit- bitecek ama böyle güzel, yeni ve güzel bir ilişkiye başlayacaksınız. Hemen böyle ilişkiniz biter bitmez başka biriyle arkadaşlar ilişki yaşamaya kalkmayın. Çünkü yani böyle aynı kişiyi, aynı e, huylarda bir insan çekersiniz. Çünkü sizin olduğunuz o durumdan dolayı size düzgün bir insan gelmez. Yani çünkü siz ilişkinizi bitirdiğiniz zaman negatif de olacaksınız. Tabii ki negatif insanları hayatınıza çekeceksiniz.
Aman dikkat. Şurada üç kişi bir yüzleşme yaşar gibi çıkmışsınız. Sanki böyle bir erkek ve iki kadın gibi görünmüş. Sanki bir yüzleşme, yani biri, birileri birileri hakkında bir şeyler söylemiş de e, bazı yüzleşmeler yaşanır gibi çıkmış. Arkadaşlar burada bak devlet kapısından güzel haberleriniz geliyor. Ee, sanki böyle şurada bir el sıkışmalar çıkmış. Sanki böyle ortak bir iş yapmak isteyenler de e, evet bu yapmak istedikleri işlerinde başarılı olacaklar gibi görünmüş arkadaşlar. Ee, evet sağlık konularında temkinli olun arkadaşlarım. Ee, yeni tanıştığımız insanlara hemen güvenmeyelim. Evet böyle bakın e, yeni ilişkiler kurmak isteyenlerin de ilişkilerinin gayet güzel gittiği, yani gayet güzel bir şekilde ilerleyecek ve güzel bir şekilde de sonuçlanacak inşallah Allah'ın izniyle. Evet bakalım şöyle. Evet bak köklü bir düşmanınız düşmanınız var. Çok böyle bu bu yani bu köklü düşmanlar genelde akraba falan oluyor arkadaşlar, akraba e, çevresinden oluyor. Ama siz onu alt edeceksiniz, hiç endişe etmeyin. İyi insanlar her zaman kazanır arkadaşlar. Kötüler kazanırmış gibi görünür ama aslında her zaman iyiler kazanır. Şunu da unutmayın ki hiç kimse başkası, herkes kendine yapar. Hiç kimse başkasına bir şey yapmaz. Sen ne yaparsan kendine yaparsın. Evet burada deve yüküyle bir kısmetiniz çıkmış. İnşallah güzel kısmetleriniz var. Ee, Aralık ayında böyle sanki Aralık ayı gibi her şeyin artık yoluna girdiğini, böyle önemli gündemleriniz olacak. Daha güzel zamanlar inşallah Allah'ın izniyle sizin için var. Biraz da tabağımıza bakalım arkadaşlar. Evet böyle sıkıntılı günlerimiz var böyle. İnşallah tez zamanda atlatırız. Böyle ruh halimiz biraz sıkıntılı, karışık çıkmış. Biraz böyle kafa karışıklıklarımız var. Böyle kendi kafa karışıklıklarımızdan dolayı da etrafımızdaki insanları da bunaltır gibi çıkmışız. Ee, böyle evet. E, ama böyle kendimizi sakin tutmaya çalışalım. İnsanlara fazla güvenmeyin arkadaşlar. Böyle yeni ortamlar ve yeni insanlarla tanışabilirsiniz. Yeni tanıştığınız insanlara karşı temkinli olun. Evet, e, bakın şurada iki kişi karşılıklı böyle bayağı hararetli bir şekilde bir konuşma yapıyorsunuz. Arkadaşlar bu ortada biri var. Birisiyle ilgili iki kişi konuşacaksınız. Yani böyle e, bir laf sözle ilgili bir konuşmalar olabilir. Sanki böyle birisiyle ilgili bir şeyler duymuşsunuz da gidip hesap sorar gibi çıkmışsınız. Arkadaşlar lütfen kendinizi böyle durumlara sokmayın.
Kims, yani böyle belalı olaylardan biraz uzak durmaya çalışın. Yani şimdi burada e, gidip de böyle birisiyle ilgili konuşma yapacaksın. Aranızda ufak tartışmalar e, çıkabilir. Bu tartışmalardan falan uzak durun arkadaşlarım. E, fevri davranışlarda bulunmamaya çalışın. Bak sanki kendini böyle bir yere hapsetmişsin. Böyle bir kapalı bir e, şeyin, böyle bir kutunun içinde hapsolmuş gibi hissediyorsun. Sanki böyle herkes, bütün dünya senin üzerine üzerine geliyor gibi. Ama aslında böyle de değil. Sen kendin böyle olduğunu düşünüyorsun. Yani aslında etrafında e, seni mutlu etmeye çalışan insanlar var ama sen böyle o kadar sabitlemişsin ki sanki herkesin sana kötü geldiğine inanıyorsun. Zaten iyi gelenleri de sen böyle kendi hatalı davranışlarınla kendinden uzaklaştırıyorsun. Arkadaşım biraz böyle sakin olmalısın. Biraz böyle otur düşün ve kendi hatalı davranışlarının farkına var. Evet, karşıdakilerde de hata var, hiç yok değil ama biz ne yapacağız? Önce kendimizi düzelteceğiz. Yoksa başkasını düzeltemeyiz yani. Ne kadar uğraşırsak uğraşalım. İstersen yirmi yıl uğraş, bakıyorsun görüyorsun ki adam hiç düzelmemiş. E, sen kendin değişmişsin. Adamı değiştirememişsin yani, kendin değişmişsin. Evet, böyle ortaklı işler yapmak isteyenlerin de inşallah yolları açık, güzel güzel kısmetleri var. Bak güzel ve başarılı olacak bu işleri Allah'ın izniyle. İyi olacak yani. Evet, sıkıntılarımız var. Biraz da zaten böyle çok da sıkıntılı günler geçirdik. İnşallah tez zamanda böyle aydınlanmalarımız başlamış. Ama maddi konulardan da rahatlamalarımız var. Eğer böyle hani böyle iş ortamında terfi falan bekleyen arkadaşlarımız da varsa böyle terf e, yani böyle işinde yükselme yaşayabilir ya da böyle yeni iş tekliflerine de açık ol, ol. Çünkü yeni güzel iş tekliflerim var. Evet, güzel iş teklifleri alacaksın yakın zamanda arkadaşım. Evet. Böyle kısmetli güzel iş tekliflerim var. Vallahi bir iki yerden güzel güzel tekliflerim var. İnşallah sen kendin için en iyi olanını değerlendirir, en güzeline ulaşırsın canım. Evet, bakıyorum burada. Ee, e, bazı bazı ikizler burcundan olanlar da inşallah böyle yükselme yaşayacaklar. Bak işlerinde, bulundukları konumda yükselme yaşayacaklar. Böyle aile içinde huzursuzluklar, didişmeler, yani böyle eşten dolayı sıkıntılar, huzursuzluklar da inşallah yakın zamanda onlardan da kurtulacağız. Böyle inşallah biraz rahatlayacağız arkadaşlar. Güzel kısmetlerimiz var. Biraz gözyaşımız var. İnşallah sevinç gözyaşı olsun. Sıkıntıdan, üzüntüden gözyaşı dökmeyin arkadaşlarım.
Evet, böyle yeni ilişkilere başlayacak olanlar da var. İnşallah onlar için de güzel olsun yeni ilişkileri. Ee, evet. Küs olduğunuz birinden de bir böyle zeytin dalı, size bir zeytin dalı uzatılıyor. Uzun zamandır e, aranızın bozuk olduğu biriyle de e, bu işleri düzeltebilirsiniz arkadaşlar. E, oturup konuştuğunuz zaman aslında bu küslüğün de hiç de o kadar da e, önemli, uzatılacak bir şey olmadığını fark edeceksiniz. Arkadaşlar e, evet, bugünlük de bu kadar olsun. Ben başka da bir şey görmüyorum. Hepinizi çok seviyorum. İnşallah çok iyi olun. Sağlığınızda, işinizde, evinizde, huzurunuzda, her şeyiniz yerli yerinde olsun canlarım benim. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.